İnşallah. Evet, nasılsınız? Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyoruz başkanım?
Hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz?
Öncelikle. Başkanım, isterseniz bir çay ikram edelim. Ondan sonra aşağı esnaf ziyaretlerimize doğru gidelim.
Bence şimdi
Vaktimiz de daraldı.
Vakit de daraldı. İstersen
O zaman aşağı doğru esnaf ziyaretlerimizi yapalım başkanım. Orada
O zaman buyurun. Arkadaşlar buyurun. Merhabalar, iyi misiniz?
Düzen bitecek, Öztürk Yılmaz gelecek.
Buyurun. Evet, iyi misiniz?
Siz halkımız, acımız, acımız, yenilikle gülecek.
Eski CHP'liyim ben.
İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. İyi misiniz?
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet.
Başkanım aşağıda da bir topluluğumuz var zaten. Meydan kısmında.
Evet, o zaman toparlayın.
Tamam başkanım.
İyi misiniz? Saygılar sunuyoruz.
Merhabalar. Evet, evet. Devam et. Sen önde gel. Merhaba canım, nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, teşekkürler. Nasıl gidiyor işiniz gücünüz?
İyi Allah'a şükür.
Sinek mi avlanıyor?
Yo, sinek avlanmıyor ya.
<laughs> Ne oluyor?
Normal satış yap.
Normal satış. Ne satıyorsunuz?
Mangallık, semaver.
Ha, yaz sezonu başladı.
Evet.
Biraz işler açılmıştır sizin.
Aynen öyle açıldı.
Genel olarak durumunuz ne?
İyi yani.
He. Burası sizin kendi dükkanınız mı?
Yok, kira.
Kira. Siz ne yapıyorsunuz? Yani kendi yeriniz mi bu?
Aynen öyle.
Evet. En azından iyi diyen birisini duydum.
Hayırlısı.
Evet. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ya şunları şey yapma ya. Ya gitsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor işiniz gücünüz? He? Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Partiyi kurduk, Yenilik Partisi'ni, böyle Kırıkkale'ye geldik. İl başkanımızı tanıtayım. İl başkanımız nerede?
Buyurun başkan.
Evet. İl başkanımız bak, genç, dinamik.
Merhabalar, hayırlı satışlarınız olsun. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Nasıl siz çalışıyorsunuz galiba burada? Yeni açtınız. Bir hafta oldu. Hı, çok iyi. Peki işler, satış, siftah yapabildiniz mi? Kolay gelsin. Biz vergileri düşürmek istiyoruz. Hayatı ucuzlatmak istiyoruz. İstihdam yaratmak istiyoruz. İş alanları yaratmak istiyoruz. Yeni partiyiz. Bu eski ve kötü yüzlerden kurtulmak istiyoruz. Onun için yollardayız. Destekleyin. Yenilik Partimizi takip edin. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet. Evet, devam. Evet.
Bayram abiye söyle de avcılar mı göndersin.
Bu çarşı.
Çarşı şimdi 5 dakika mesafemizde başkanım.
He.
İleri tarafta zaten toplu bir kalabalığımız var. Gene orada bir sohbetimizi ederiz.
Selamun aleyküm.
Karşı taraf.
Evet, buradan devam edeceğiz. He?
Karşı taraftan ilerleyelim isterseniz.
Öyle.
Bu tarafta fazla esnafımız olmadığından dolayı.
Tamam öyle gel. O şey de gelsin.
Buyurun başkanım.
Selamun aleyküm, nasılsınız?
Hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk, iyi misiniz?
Hamdolsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, var olun.
Merhaba.
Merhaba abi, hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol.
Dükkan, esnafsınız.
Esnafım, evet.
Nasıl gidiyor işiniz gücünüz?
Ne diyelim şimdi? Berbat.
Biz şimdi bu vergileri düşürmek istiyoruz. Daha doğrusu vergileri, bazı vergileri kaldırmak istiyoruz. Mesela stopaj gibi ve diğer şeyleri ve bazı vergileri de düşürmek istiyoruz.
Evet.
Yani oranlarını düşürmek istiyoruz. Üretimle ilgili planlarımız var. Özellikle tarım ve hayvancılıkla ilgili, istihdamla ilgili, dijitalleşmeyle ilgili.
Eğitimle ilgili, sağlıkla, yani hayatın bütün A'dan Z.
Herhangi bir siyasi parti kurdunuz galiba.
Evet, Yenilik Partisi.
Yenilik Partisi.
Yeni.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben de bir siyasetçiyim. Ben Milliyetçi Hareket Partisi il ikinci başkanlığı yaptım.
Öyle mi? Ha, şu anda aktif misiniz?
Şu anda yeni bıraktım yani bir ay kadar oldu.
Ha. Alalım sizi.
<laughs> Yok, teşekkür ederim.
<laughs>
Ondan sonra ilerleyen zamanda farklı şeyler düşünüyoruz. Ama tebrik ederiz size.
Sağ olun. Çünkü Türkiye'de yeni bir dönemi başlatmak gerekiyor artık.
Yani gerçekten Türkiye yenilenmesi lazım, değil mi?
Evet. Yani A'dan Z'ye ben adaletiyle, üretimsizliğiyle, sürekli böyle ülkedeki kaynakların önce yandaşlara sonra yabancılara gitmesine ben hep itiraz eden bir insanım.
Yabancılar zaten hepimiz karşıyız.
Şu anda yani çok kaynak gitti.
Yani
Özellikle tarım, hayvancılık alanlarımız şimdi yavaş yavaş gidiyor. Bankalara geçiyor topraklar. Bankalar zaten yabancıların, onlar da dışarıya satıyorlar.
zaten memleketimizde bir şey kalmadı ki satıla satıla.
Bakın bugün mesela Cumhurbaşkanı özelleştirme şeyi koymuş. Duydunuz mu onu? TİH özelleştirme kapsamına alınmış. Zaten bir tek o vardı.
Evet.
Bir de elektrik üretim AŞ. Kardeşim ya bu ne demektir? Zam demektir. Faturalar daha fazla gelecek demektir.
500 liralar mı basıldı, hazırlanıyor?
Her şey olur.
Her şey olur, değil mi?
Ben ülkede yani bir talancı yönetimin, gerçekten bir talan, yani milletin bütün kaynaklarına konan bir talancı yönetimin Türkiye'de iş başında olduğunu düşünüyorum. Benim kanaatim bu. Başkaları farklı düşünebilir ama ben başka memleketlerde gördüm. Bir büyükelçiyim. Gördüğüm şu, yani gerçekten milletin, memleketin her şeyini soyup soğana çeviren bir talancı yönetim var Türkiye'de. Ve buna itiraz eden de çok az insan kaldı artık. Biz onun için yollardayız.
İtiraz edenleri de dolduruyoruz içerilere.
Ya işte onlar zaten hepsi içeride.
Yani
Yani şu an 400 bine yakın içeride insan var ya.
insan var. Vallahi memleket gerçekten
400 bin tane FETÖ'cü olsaydı bugün 400 tane darbe olurdu ya. Kimi buluyorsa atıyor adam.
ya memleketi ele geçirmiş demeklerdi yani. Değil mi?
Evet, kesin. Yani bak
Acı bir durumdayız da sonumuz ne olacak onu da hiç kestiremiyoruz yani.
işte sonucumuz şu, yani sonuç şu, bir şey yapmak gerekiyordu. Bu parti o nedenle kuruldu ve bir protesto, bu düzene bir başkaldırı, bu yağma sistemine, bu milleti beş para yerine koyan, bu koyun yerine koyan bu anlayışa bir itiraz etmek. Buna karşı bir itiraz üzerine oluştu.
Mustafa Bey Baki Ersoy konuştu.
Hı. Hı.
İhraç ettik. Biz de zaten o yüzden ayrıldık.
Hı. Takip edin.
Yani itiraz etmek gerekiyor artık yani.
Şimdi artık bence parti olayı bitti bakın.
Bitti bitti bitti, şey kalmadı.
Bakın ben, evet bizim Yenilik Partimiz var ama Türkiye'de parti olayı bitti. Türkiye'de namuslular var, namussuzlar var.
Ne yazık.
Türkiye'de gerçekten bu ülkeye düşmanlar var. İşte Pontusçular, Rumcular, Ermeniciler, Arapçılar var.
Evet.
Bir de gerçekten Bu ülkenin gerçekten özel evlatları var. Benim gördüğüm üretimciler var, ithalatçılar var. Vatandaş var, onun üstünde de yandaş var. Yani Türkiye'de ayrım bu. Bunun neresinde millet, hangi parti neresinde duruyor bilmiyorum ben. Ama benim ben diktatörlüğe karşıyım, halkın yanındayım. Çünkü bu Türkiye'nin sonunu getirecek. Bakın ben bir Ardahan'ın çocuğuyum, Serhat'ın çocuğuyum. Ben kendi memleketimle ilgili kaygılar duyuyorum. Endişelerim var. Sürekli böyle her şey satılıyor ya. Her şey satıldı. Her şey satıldı.
Ya
Tütün satıldı, şeker satıldı, satıldı oldu, bir şey kalmadı.
geçenlerde bir röportaj izledim. Çocuk diyor ki ne? Ben diyor şu an diyor kaç bin yani aylık gelirim şu kadarmış diyor. Cebimde şu kadar borçluyum diyor.
Hı.
100 bin verecekler diyor. Ben daha diyor anca sıfıra çıkacağım diyor.
Hı.
Ya herkes borçlu, herkes perişan, herkes halk gerçekten çok kötü durumda.
İki şey, evet.
Ama alkışlayan <coughs> koyunumuz çok yani koyun gibi halkımız da çok.
Ama işte evet.
Herkes de alkışlıyor, daha tempo tutuyor.
Troll ya, trollerimiz çok.
Yani
Yani troller çok. Yani devlette işe almıyorlar ama troll alıyor mesela. Görevi trollere iş veriyorlar.
artık yani
Yani yaz diyor, sen öv diyor. Bizim yaptığımız her şeyi alkış tut diyor. Tutmuyorsan teröristsin diyor. <laughs>
biz Öztürk Bey'i bir altındaki yardımcısı şey demiyorsa, eleştiremiyorsa o ülkede yanlışı var, sıkıntı var demektir.
Aynen. Doğru, doğru.
Yani biz de Devlet Bey'i de eleştirdiğimiz için durmamıza gerek yok dedik.
Değerli, evet.
Biz de zaten
Ben size bir şey söyleyeyim, doğru yoldasınız. Bakın 2017 referandumunda, Anıl Hocam buyurun.
yani
2017 Cumhurbaşkanlığı referandumunda o zaman MHP'lilerin üzerine de çok büyük bir baskı uygulanıyordu ki işte evet diyeceksiniz, evet diyeceksiniz. Ben bir konuşma yapmıştım. O konuşmamda demiştim ki arkadaşlar bu en fazla, yani bu gelen sistem en fazla sizi vuracak. Bak evet diyenleri vuracak. Çünkü tek adam sizi de yok edecek yani. Bu kadar basit.
evet.
Şimdi geliyorlar bana yalandan işte enflasyon varmış. Kardeşim ne bekliyorsun? Hayat pahalı. Ne bekliyorsun ya?
Yani
Vergiler pahalı. Ne bekliyorsun ya? Türkiye'de yağma varmış. Ne bekliyorsun sen? Sen bu oyu veren sensin.
evet.
Türkiye'nin cehenneme çeviren sensin.
Gene de verecekler.
Verdirtmeyiz.
Ya gene de ben vereceklerine inanıyorum.
Vallahi verdirtmeyiz.
Yani ben ya artık zannetmiyorum.
Gerekirse yollarda bütün ömrümüzü harcayacağız.
Ya gene bu ay belki yıl sonu seçim var. Yıl sonunda gene verecekler.
Verdirtmeyeceğiz.
Vallahi inşallah.
Verdirtmeyeceğiz.
İnşallah. Bizler de gerekeni bizler de konuşuyoruz ama.
Verdirtmeyeceğiz. Verdirtmeyeceğiz vallahi. <laughs>
Saat 2'de Harun Bey'in radyosunda konuşacak.
Görüşürüz.
Harun Bey'in arkadaşı oldu.
Evet. Buyurun hocam. Hocam buyurun. Evet. İl başkanımız. Ne? Biz burası nereye gidiyoruz?
Yok yok. Burası direkt Zafer Caddesi'ne çıkıyor. Daha kalabalık çıkıyor başkanım. Şimdi burada bir kısa mesafemiz var. Şu meydandan sonra daha rahat.
Evet. Biraz yürüyelim. Merhabalar arkadaşlar.
Selam aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun beyefendi. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hürmet ediyorum. Hürmet ediyorum. Sağ olun.
Merhaba canım.
Merhaba.
Evet. Ne yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz çok şükür.
Şura Mobilya.
Devam. Hayatımıza devam ediyoruz.
Evet.
Siz nasılsınız?
İşiniz gücünüz nasıl?
Çok şükür diyoruz.
Ha.
Yani elhamdülillah diyoruz. Yavaş yavaş tekneyi bekliyoruz.
Evet. Biz de böyle bir geldik. Burada il başkanlığını oluşturduk. Yenilik Partisi.
İsmin?
Evet, benim Öztürk Yılmaz ben. Yenilik Partisi Başkanı.
Evet, tamam.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Devam oldu inşallah. Allah izin verirse.
Türkiye'de ben sisteme karşıyım. Sistemin A'sından Z'sine karşı meydan okuyorum. Çünkü bu sistemin Türkiye'yi batırdığını düşünüyorum. Daha böyle bize ait, daha insancıl, daha üretken, daha adil, daha insan onuruna yaraşır bir sistemin oluşturulması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
İnşallah abi. Hakkınızda kendi yerlerimizde he?
Burası sizin mi? Ha, evet.
Evet. Kırıkkale misiniz siz?
Yok, Kırıkkale'li değilim.
Memleket?
Memleketim Ardahan.
Ardahan, Kart. Tamam.
Serhat, evet.
Tamam. İnşallah başarınızı dilerim kardeşim. Ne diyelim?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Sağ olun.
Hadi hayırlı çalışmalar.
Evet, sağ olun.
Hadi sağ olun.
Siz gidişattan memnun musunuz? Doğru söyleyin bana.
Ya şimdi ne diyelim? Ne desek boş yani.
Ha.
Ticaretimizi yapıyoruz ama tabii ki kendi yerlerimizde eğlenceler. Böyle diyelim yani.
Ha.
Şimdi kiracı arkadaşlarımız Allah yardım etsin.
<laughs>
Yani şartları zor ama tabii.
Vergilerden memnun musun?
<laughs>
Öztürk Bey, memnun olan kimse yok.
Gel şöyle gel bak.
Şimdi yok, memnun desek yalan olur.
<laughs>
Şimdi ne diyelim şimdi yani bir şey diyemiyoruz.
Bu çünkü şey konuşuyor. Böyle politik arada konuş.
Bir arada mı konuştu? Memlekette memnun olan kimse yok.
Ha.
Şu an işin doğrusu o. Yani kimse ne sattığını yerine koyabiliyor, ne tekrar geri alım yapabiliyor.
Ama niye bunu demiyorsunuz ya? Artık deyin arkadaş yani.
Yo, deniyor deniyor.
Değil. Ha. Sen diyorsun bak, sen beni hemen,
Yo, herkes diyor, herkes diyor. Bu sandıkta da gözükecek yani. Bu böyle devam etmeyeceği belli bunun.
sen benim tarzımı biliyorsun.
Evet.
Doğrucu Davut'um ben. Böyle hani iş olsun diye laf konuşmam. Şu anda memlekette memnun olan sadece bir azınlık var ya. Biz hepimiz koyun yerine konduk ya. Davar yerine konduk ya.
Onlar da memnun değil.
Ha.
Azınlık da memnun değil aslında da saltanat devam etsin istiyorlar.
Yani insanlar bizi böyle bir şeye milletten çıkardılar.
Evet.
Koyun davar sanki böyle şey yerine kondu ya. Hukukumuz yok, hakkımız yok. Her an başına şey. Ya bu sistemle ben cebelleşmek istiyorum.
Öztürk Bey her şeyine katılıyorum.
Hı.
Siyaset yapamıyoruz. Çünkü esnafız.
Evet, haklısınız.
Kimse memnun değil. Ayrı ama işte dediğim gibi siyaset yapma şansımız yok. Beyefendi.
Senin adına ben yapacağım.
İnşallah. Tamam inşallah.
<laughs> Canım
İyi
Hayırlı işleriniz olsun.
görüşürüz.
çalışmalar.
Görüşürüz.
Sizlerin
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
temsilcisi olacağım. İnşallah.
Hayırlı işleriniz olsun.
Ya bir şey yap.
İyi çalışmalar sana.
Buyurun başkanım.
Çıkalım. Ya şunu sustum ya.
Nasıl gidiyor? İyisiniz?
Çok şükür başkanım. Şu anda iki tane ilçemiz kuruldu başkanım. Alındı, belgeleri alındı.
Evet. Hı hı.
Keskin de şu anda kurdu. Üç tane ilçe.
Bu inşaat, şehirde inşaat mı var şu anda?
Şu anda başkanım bu kesimlerde yapılanma olduğundan dolayı yeni yapılar yapılıyor.
He. Bizim
Bizim şu anki gideceğimiz yer şu aşağıdan başlayıp Zafer Caddesi'nden doğru Nur Camisi akabinde ilerlemeler yapacağız.
Evet. Evet.
Başkanım sizin de bildiğiniz gibi siyasette de şu anda kimse hiç memnun olmadığından dolayı hep yeni bir kişilik, yeni bir parti arıyorlardı.
Evet.
Bizim de bu partimiz Allah'ın izniyle Kırıkkale'de çok çok gelişmiş bir şekilde öngöreceğiz.
Ben ona inanıyorum. Sizin onu yapacağınıza inanıyorum.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun başkanım.
Yalnız selamun aleyküm. Ben ona inanıyorum. Ama bir an önce şeye gitmemiz gerekiyor.
Az kaldı başkanım.
Hı. Programı
Çok çok az kaldı. Şu anda
keşke orada şey yapsaydınız.
başkanım şimdi bu taraftan alalım dedik.
Ha?
Esnaf arkadaşlar burada da çoktu ya.
Anladım. Anladım. Tamam. Sorun yok. No problem.
Yöndemli Mobilya'nın oradan devam edeceğiz başkanım. Siz nasılsınız başkanım?
İyiyiz, iyiyiz. Şükürler olsun. Gayet iyiyiz.
Allah iyilik versin başkanım.
Bizi bayağı bir yürüdük.
Evet başkanım. Çok az kaldı başkanım.